Herkese merhaba. Hepimiz bir yolculuktayız, değil mi? Yani doğduğumuz andan itibaren başlayan upuzun bir yol. Peki bu yolculuğu manevi bir pusulayla, İslami bir bakış açısıyla nasıl daha anlamlı kılabiliriz? Gelin bugün kaynaklarımıza dayanarak bu manevi yolculuğun haritasını şöyle bir birlikte çıkaralım. O zaman en temel, en can alıcı soruyla başlayalım. Bu hayat yolculuğunun en büyük savaşı ne? Yani kime veya neye karşı savaşıyoruz aslında? Çünkü bu soruya vereceğimiz cevap yolculuğumuzun geri kalanının tamamını şekillendirecek. Her şeyden önce hayatı bir varış noktası gibi değil de bir yolculuk olarak görmemiz lazım. Bu öyle sıradan bir yol da değil. Her adımın bir sınav olduğu, her seçimin bir sonuç doğurduğu anlamlı bir serüven. E tabii her yolculukta olduğu gibi bu yolda da engeller var. Hatta kaynaklara göre karşımıza çıkan iki tane büyük düşman var. Biri içimizden, diğerisi dışımızdan saldırıyor. Gelin şimdi onlarla bir tanışalım.
Şimdi bakın, bu iki düşmanın farkını anlamak acayip önemli. Biri, yani nefis, bizim içimizdeki o doymak bilmeyen ses. Hani daha fazlasını iste diye sürekli dürten kendi arzularımız var ya, işte o. Diğeri, yani şeytan ise dışarıdan gelen bir fısıltı, aklımızı çelmeye çalışan sinsi bir telkin. Yani anlayacağınız savaş iki cephede birden yaşanıyor.
Nefis dediğimizde aklımıza hemen yok etmemiz gereken bir canavar gelmesin. O daha çok vahşi ama çok güçlü bir ata benziyor. Onu öldürmeye kalkarsanız yolda kalırsınız, bu kesin. Ama onu terbiye ederseniz, dizginleri elinize alırsanız, işte o zaman sizi hedefinize taşıyan en büyük gücünüz haline gelir. Peygamber Efendimizin şu sözü bu fikri mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Gerçek gücün bilek gücü olmadığını, asıl gücün öfke anında iradeye hakim olabilme gücü olduğunu söylüyor. İşte nefsi terbiye etmek tam da bu, kendine hakim olabilme sanatı. Kur'an'da da bu tehlike çok net bir şekilde ifade ediliyor. Kontrol altına alınmazsa eğer, nefis sürekli olarak kötülüğü emreder, fısıldar. Bu da demek oluyor ki, içimizdeki bu potansiyel tehlikeye karşı sürekli bir farkındalık gerekiyor. Şeytanın yöntemi ise bambaşka. O sizi asla bir şeye zorlamaz, bu onun tarzı değil. Onun işi günahı süslemektir, cazip hale getirmektir. Bir kereden bir şey olmaz, daha çok gençsin, nasıl olsa Allah affeder gibi fısıltılarla yanlışı size çekici ve önemsiz gösterir. Uyanık olmamız gereken yer tam da burası. Tamam, yolculuğun zorluklarını anladık. Şimdi de varış noktasının ne kadar kritik olduğuna geçelim. Yani bu yolculuğun sonunda bizi ne bekliyor? Seçimlerimizin nihai sonucu ne olacak?
Ve işte o varış noktalarından ilki cennet. Kur'an onu tarif ederken kelimelerin yetersiz kaldığı bir yerden bahsediyor. Hiçbir aklın tam olarak hayal edemeyeceği, gözleri aydınlatacak saklı bir ödül. Düşünsenize. Bu umudun tam karşısında ise derin mi derin bir pişmanlık var, cehennem. Ayette geçen şu, eğer dinleseydik, aklımızı kullansaydık ifadesi o kadar çarpıcı ki. Sonuç bir başkasının suçu değil yani, tamamen kişinin kendi aklını ve kalbini kullanma sorumluluğunun bir yansıması. İşte tam da bu yüzden manevi yolculuk aslında bir ipin üzerinde yürümek gibi bir şey. Ne ben kesin cennetliyim diye bir kibre kapılmak, ne de aman benden bir şey olmaz diye bir umutsuzluğa düşmek. Yol tam da bu ikisinin ortasında umut ve korku dengesiyle ilerliyor. Peki cennetin en büyük ödülü ne? Hani bahsedilen köşkler mi, ırmaklar mı? Kaynaklara göre bunlar sadece birer fragman. Asıl ödül, asıl büyük mükafat, bütün perdelerin kalktığı, yaratıcıyı görmenin ve onun rızasını kazanmış olmanın getirdiği tarifsiz manevi mutluluk. Peki varış noktasının önemi bu kadar büyükken yolda kaybolmamak için kullanacağımız pusula ne? İşte cevap tek kelime: istikamet. İstikamet ne demek? Bir anlık coşkuyla parlayıp sonra sönen bir yıldız gibi olmak değil. Tam tersi. Her gün, az da olsa istikrarlı bir şekilde ışık veren bir kandil olmak. Yani mesele ne kadar yoğun olduğunuz değil, ne kadar tutarlı, ne kadar devamlı olduğunuz. Asıl olay bu. Birisi peygamberimize gelip İslam'ı tek bir cümlede özetlemesini istediğinde cevap bu kadar net ve kısa oluyor. İki adımlık basit bir formül. Önce Allah'a inandım de, sonra da bu sözünün hakkını vererek dosdoğru ol. Bitti. Yani Allah katında en değerli olan şey bir gün dağları yerinden oynatıp sonra bir yıl boyunca ortadan kaybolmak değilmiş. Her gün atılan o küçük, samimi ama devamlı adımlarmış.
Bakın şu grafiğe, istikametin gücünü ne kadar net gösteriyor, değil mi? Her gün sadece ama sadece bir sayfa kitap okuma alışkanlığı, diğer tarafta da ayda bir kez oturup otuz sayfa okuma çabası. Yıl sonunda bir bakıyorsunuz, o her gün atılan küçücük adım, o büyük ayrık çabayı geçmiş bile. İşte o küçük ama sürekli adımların matematiği, gücü tam olarak bu.
Şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve nihai hedefe, yani yolculuğun iyi bir şekilde nasıl sonuçlanacağına bakalım. Hüsnü hatime, yani güzel bir son. Bu son dakikada kazanılacak bir piyango değil aslında. O istikametle, yani doğrulukla yaşanmış bir ömrün doğal ve beklenen bir sonucu.
Hani derler ya, insan nasıl yaşarsa öyle ölür. Bir ömür boyu diliniz, kalbiniz neyi tekrar ettiyse son nefeste de dudaklarınızdan o dökülürmüş. Bu yüzden istikametle yaşamak aslında o son anı, o güzel sonu güvence altına almak için bir ömür boyu yapılan bir yatırım gibi. Bu yolculuk analizini belki de hepimizin kendine sorması gereken bir soruyla bitirelim. Benim hayat pusulam şu anda, tam şu anda hangi yönü gösteriyor? Umarım bu sohbet kendi yolculuğunuzda size küçük de olsa bir ışık tutmuştur. Hoşça kalın.